My style is ridiculous.
Evet, bugün sizlerle beraber
My style is
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet denilen bu şey izleyeceğiz, bütün bölümlerini. Yorumlayacağım. Aslında yorumlamayacağım, sadece izleyeceğim.
ridiculous. We ain't here to hurt nobody.
Gittikçe çoğalıyorlar galiba bunlar Skibidi Tuvalet'e. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunları ben bazen izliyorum. Neymiş diye. DaFuq bunu hangi kafayla yazdı acaba? Şey mi acaba? Mesela şöyle. Bir gün tuvalete gitti. Aklına direkt ki tuvalette kafa çıkarsa ne olur vesaire bir şey. Bilmiyorum. Helikopterler. Altta G-Man geçiyor. Solda Freeman vardı.
My style is ridiculous.
Bir dakika la, o neydi? Bir de tövbe estağfurullah. O ne hocam?
My style is ridiculous.
Neyse. Burada herkes tuvalet olmuş. Ve bize bakıyor sağ alttaki. Neyse. Skibidi tuvaletler çok değişik ya. Burada Amerikan müziği çalıyor.
My style is ridiculous.
Tamam, şimdi bu tekrardan başladı. Neden olduğunu sorarsanız bir dakikalık. Hepsini şey yapacak. Şimdi <clears throat> ilk başta bu tuvalet oyununu olayını DaFuq Boom başlatmış. İlk. En önemli karakterimiz bu. İlk tuvalet bu olduğu için kralları da bu. Yani G-Man vesaire yok. Daha zaten. G-Man'in küçüğü vardı. Normal şey vardı işte, G-Man vardı. Bu G-moddaki G-Man'ler. Half-Life vesaire. Ve bence kralları bu.
My style
Şimdi Burada benim anladığım bunlar çoğalmış. Ama normal bir çoğalma değil. Bir şey yapmışlar hani, anladın mı? Hani şey gibi düşünün, çoğalma derken hani tövbe estağfurullah da ben ona o şekilde anladım. Burada çünkü kız var.
Here to hurt the body.
Çoğalmışlar bu şekilde. Attack of Skibidi diyor. Burada Skibidi'ler saldırıyor. Solda Free Room var. Burada büyük tuvaletler oluşmuş artık. Sıra sıra tuvaletlere çeviriyorlar.
My style is ridiculous.
Skibidi dünyası. Zaten bunların hepsi Yasin Cengiz'den çıktığı için.
You're the king upon his throne, I'm
Evet, burada bir şey yok zaten.
their zone.
Do, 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 yes, yes.
My style is ridiculous.
Burada intikam alıyorlar bir tuvalet için ve burada kaçıncı bölüm? 7. bölümde galiba G-Man gözüküyor. 7. bölüm arkadaşlar. Bakın dikkat edin. 7. bölüm. Acaba 70. bölümde bir şey mi olacak? Bir dakika, hayır. Kaçıncı bölüm? Bir dakika, yanlış söylemeyelim ha. 70. bölümde bir şey mi olacak acaba? 7 diyor. 70 yana 0 ekle, 70'te bir şey mi olacak? Daha 70 falan yok tabi de yani 59'a kadar var. Ya benim gözüme bir şey takıldı. Şu alttaki adam kim? Şu mavi arabayı görüyorsunuz. Şu kim acaba? Şu altta bir tane mavili bir kişi var. Durmuş böyle. Araba var. Normal bir insan mı o? Bir dakika. Ha evet.
My style is ridiculous.
İleri oynatmış olabilirim. Burada pek zarar vermiyorlar. Burada zarar vermiyorlar demeyeceğim aslında.
Artık yeni karakterler de açılıyor. Polis vesaire. Peki. <clears throat> Evet. Yerden bir şey geçti bu arada. İlahla ilgili bir şey. Kilise galiba bura. <clears throat> Kilise tuvalet. Güzel, bunu da alıyorlar. Kameramanlar galiba koruyor. Soldan bir şeyler iniyor. Bu Tribal tuvalet galiba. Aklıma Tribal tuvalet deyince Triple H geliyor.
My style is ridiculous.
Şimdi tümün. Burada normalde sifonlarını çekiyor. Bir de kaçıyor. Artık biz aldık diyorlar. Yani bunlar bir örgüt ama bana göre. Yine yerden bir şey geçti. Burada ilaha basıyorlar. Şey bu arada, inşallah kazanırız. İnşallah yaparız hani. Tanrım inşallah. Yani inşallah demiyorum, Tanrım kazanırız. Sen beni kutsa, ne bileyim kutsa bunları. Kazanırız, kazanacağız vesaire. Dermişçesine. Derken biri geliyor. Kameramanlar geliyor. Kameramanlar da artık yavaş yavaş gelişiyor gördüğünüz üzere. Solda şeyler falan oldu. Büyük bir şey var solda. Fark etmediğimiz detaylara bakacağım. Evet. Normal Skibidi.